Arkadaşlar selamünaleyküm. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bakın sobanın üstünü açtım. Öyle bir köz olmuş ki. Arkadaşlar bu közü ne yapıyoruz? Birazdan çıkartacağım. Çıkartamadım. Elim yandı. Ortaya koyuyorum. Ve de bütün her yer sıcacık oluyor. Lan siz ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar baksanıza ya, maşallah. Koca adam oldu bunlar ya. Hey maşallah şu senin güzelliğine ya. Çok güzel kasalı hayvanlar büyüdü ya gerçekten. Arkadaşlar G S G'lerde bu sezon iddialıyız. O kadar diyorum. Tavuklar birbirinden güzel, horozlar birbirinden güzel. Duman, sen kimden güzelsin? Dur, tamam dur, şımarma hemen. Hemen şımarıyorsun. Horozlar arkadaşlar artık tavukları yavaş yavaş rahatsız etmeye başlamış. Yokluyorlar böyle. Kulaklarından tutuyorlar falan. Tam çakallar ya, daha ufaklar ama. Porselenler. Arkadaşlar malum altlığı kaldırdık. Porselenler kendine geldi. Şurayı da açınca şey dökülüyor. Bu öne de siper yapmam lazım. Bakın en çok gözünde sıkıntı olan tavuk buydu. Böyle talaşa geri dönünce hayvanlar gözdeki sıkıntıyı aştılar çok şükür. Bakın horozumuz maşallah kocaman oldu. İki horozumuz, üç tane tavuğumuz var. Buna şükür. Bugün şimdi arkadaşlar işten yeni geldim. Genel şöyle bir etrafı toparladım. Bugün civcivlerimizden gidenler oldu. Şimdi birazdan Aykut abi gelecek civciv almaya. Ona civciv vereceğim. Yani civcivler yavaş yavaş gidiyor. Hop. Civciv almak isteyen arkadaşlar varsa Instagram ya da Facebook'tan bana ulaşabilirler. Türkiye'nin her şehrine gönderim yapıyoruz arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı olmuyor çok şükür. Evet <laughs> prens, sizin de yavrularınız çıksın da abiler ablalar bekliyor. Ama daha çıkmadı maalesef, çıkmıyor. Şimdi bakın siyahlardan dünkü çıkım videomuzda bir tane civciv çıktı. Bu arada burada keyifleri çok güzel. Yani bu bakayım hatta kaç derecede atıyor termostat. Termostat yani otuzları neredeyse yakalamış infraredle. Diğerlerinde iki tane kırmızı lamba takınca bile arkadaşlar otuzları yakalayamıyorduk. Evet, tabii kırmızı ışıkta civcivler çok net gözükmüyor. O yüzden şöyle yakından göstermem gerekecek. Bakın maşallah şu güzelliklere. Evet arkadaşlar, Aykut abi mesaj yazıyor. Civcivleri verelim, geliyoruz. Evet arkadaşlar, civcivlerimiz bakın çok bir şey kalmadı. Biraz yarın gidecek. Sadece iki tane kaybımız oldu şu ana kadar civcivlerde. Onların da sebebi şu suluk. Yani içine düşüp ıslananlar, bakın mesela bir tane de şurada ıslanmış, yeni kuruyor. Ona bir çözüm bulmam lazım. İçine birazcık taş koyup o sıkıntıyı çözebiliriz diye düşünüyorum.
Vallahi bir kaç tane kel kaldı. Tam da sayılı vermedik ama keller bitti gibi bir şey. Bir on beş tane falan var galiba. Köylerden de çok bir şey kalmadı gördüğünüz gibi. Şimdi ne diyorduk arkadaşlar? Ya demin şurada bakın. Aykut abi buraya oturdu. Ben şuraya oturdum. Otururken bir ötme sesi geldi. Hemen de benim yanımdan. Yani buradan. Arkadaşlar yani bilmiyorum biz. Aha ha bu. Ha bu horoz demin öttü. Şimdi belki inanmayacaksınız iki aylığı yeni geçmiş hayvan öter mi diye ama arkadaşlar vallahi öttü. Dedim Aykut abi hani bunlar mı öttü? Direkt horozu gösterdi ha bu öttü diye. Çok garip yani iki aylık yirmi dördüydü işte bugün gerçi yeni aya geçtik. iki ay altı günlük, iki ay on günlük falan hayvanlar ötmesi gerçekten çok garip. Ha bu ha bu. Zaten bakın büyüklük. Gel buraya. Gel buraya. Lan gel buraya. <laughs> Kocaman olmuş ya maşallah. Yani şaşırdım. Neyse ötsünler. İyi. Önceden derlerdi ki arkadaşlar tavuk öt şey horoz ötüyorsa tavuk da yumurtlamaya yakındır. Hadi bakalım iki aylıkta yumurta gelir mi? Tabii ki işin esprisi ama öttü gerçekten. Size şu bizim kara böcükleri göstereceğim. Ya bunlara suluğu değiştirmem lazım. Şu çanak işini çıkartacağım bunlardan. Çünkü sakallar devamlı ıslak. Devamlı ıslak sakallar bunların. Islak sakallar. Gel. Ne oldu? Bayağıdır ilgilenemedim ya arkadaşlar. Oo, bakın. Orada bir eşleşme. Kim o? Bizim Yarka horoz. Gel. Kap kap hadi. Beğenmedin mi? Artist. Al yerden ye. Ne oldu kabadayı? He? Ne oldu? Ulan senin sakallarını yerim ulan. Bak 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 nasıl artistleniyor. Gel. Evet arkadaşlar. Yani iki, iki buçuk aylık. iki buçuk da yok gerçi de bireselerin ötmesi gerçekten hayret. Cüce koşinlerimiz falan. Ulan yeter. Yavaş. Zibritler arkadaşlar dün bir tane yumurtayı kırıp yemişlerdi. Bugün bir tane yumurtlamışlar. Acaba diyorum kırdılar mı? Sağda solda böyle bir şey yok. Ama bunlar kırmış da olabilir, güvenemedim. Bir güvensizlik yaptılar <laughs> bende. Lan yediniz mi yumurtayı? Bakayım sen ye.
Evet, yani ağırlıkları çok güzel. Tam yumurtlama kıvamındalar ama bakalım. Şimdi arkadaşlar yarın yanılmıyorsam bir elli tane Sussex yumurtası geliyor. Light ve bu blue gibi corny bir şey diyor. Cornition mu? Öyle bir şey işte. O yumurtalardan geliyor. Bresseleri alan Faruk abinin siparişi var. Ben biraz yumurtayı fazla aldım. Sussex civciv isteyen olursa light ve işte o onu fotoğraflarını atarım zaten isteyenlere, anaçlarının videolarını. Onların yumurtalarından geliyor. Ayrıca Bresse yine birkaç gün sonra alacağız. Fatih abiyle beraber. Bresse bakın yani iki ayda ötmüşler gördünüz. iki aylığı geçik. Bresseler güzel büyüdü. Çıkım gününden şu ana kadar ki bütün videoları kanalımızda mevcut. Dilerseniz bakabilirsiniz. Bresse'yi kesinlikle tavsiye ederim. Büyüme hızıyla. Gerçekten harika bir ırk gibi duruyor. Tabii yumurta verimini falan göreceğiz. Bakın bizim de yumurtalar birikti. Şöyle on beş on yedi tane gümüş ligarin. üç, altı, dokuz, on tane black motlet. on dört barbu var. on beş gümüş sibrit. on iki cüce koşin, üç splash viandot. on dört tane de sultan yumurtası olmuş. İyi, bayağı bir şeyler olmuş. Şimdi bugün buradaki köyleri Giresun'a gönderdik. Kutuya sığmadığı için şu dört taneyi ayırdım. Ya çok sıkışık olacaklardı. Bunları geri aldım. Bakın Lohman kırmasından olan. Şu da Black Motlet renklerine gelmiş. Bir de Keloğlan orada. Biliyorsunuz bal kızı maalesef kaybettik. Atla kız. O yüzden kutuda sıkışık olup riske atmamak amacıyla bir tanesini geri bıraktım. Ya dört tanesini ayırdım daha doğrusu. Yerlerine küçük civcivlerden koydum. İnşallah gittiğinde de ablamız bizi anlayışla karşılayacaktır. İki kutu iç içe yaptık. O biraz sıkıntı oldu. Bakın ha, üst katı da göstereyim ne var ne yok. Bakın arkadaşlar burada bizim Indian Game'ler sonunda yalnız kaldı. Bunlar bir cüce Hint ırkı. Maalesef üçü de horoz gibi duruyor. Ama göreceğiz. Daha da belli olmaz. Ama muhtemelen üç tane Indian Game horozumuz var. Atsan atılmaz, kessen kesilmez. Böyle artık buralarda takılacaklar. Burada arkadaşlar bakın gümüş ligorinler büyüyor. Şimdi altta hop hop ulan nereye? Gel buraya. Manyak. Manyak adam öyle bir yemişler ki bakın bak kursağa bakın arkadaşlar nasıl şişmiş. Şimdi gümüş ligorinler burada büyüyor. Altta da var biraz. yedi ya da sekiz tane. Bir tanesi sıkıntılı çıkmıştı arkadaşlar. Çıkım videosunda göstermiştim onu. O civcivi maalesef kaybettik. Onun haricinde bir sıkıntı yok çok şükür. Bakalım kaç horoz kaç tavuk olacak, işler değişiyor gibi.
Altlarda kırmızı kırmızı desenler çıkmaya başladı sanki, tonlar. Muhtemelen bir taraf fazla olacak. Ya horozları fazla olacak ya tavukları ama inşallah tavuklar fazladır. Bunlar büyüyor. Yine alt katta bakın kaç tane gümüş ligorin varmış. Hemen bakalım, şuradan açalım kapağımızı. Gümüş ligorin arkadaşlar bir, iki, ulan <laughs> dört, altı tane var. Black Motlet ligorin de bir, iki, üç, üç tane mi var? Ulan <laughs> dört galiba. Ulan sen ne yapıyorsun ya? Ha? Sen ne yapıyorsun? Gel gel. Ya senin güzelliğine kurban olurum. Maşallah sana ya. Maşallah sana. Bakın arkadaşlar, buradan tek lambayla tam buraya vuruyor. Yemliği de bilerek şöyle altına koydum. Hem yesinler hem ısınsınlar diye. Böyle güzel güzel büyüyecekler inşallah. Bugünlük de artık videomuzun sonuna gelelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenip kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayalım. Her gün yepyeni videolarla karşınızdayız. Hoşça kalın arkadaşlar.